Düşünsene.
Bir sabah uyanıyorsun ve kedin sana mamasını bitirdikten sonra şöyle bakıyor. İyi de benim kira stopajımı kim yatıracak? Artık her pati izine bir imza gerekiyor. Kedi sahipleri değil, kedilerin kendisi vergi dairesine gidiyor. Kuyrukta bekleyen onlarca kedi. Biri sinirli, diğeri uyukluyor. Veznedar, "Sıradaki gelsin" diye bağırıyor. Ama sıradaki kedi tırnak törpülüyor. Pati vergisi, miyav gelir vergisi ve tabii ki en önemlisi tuvalet kumu KDV'si. Vergi dairesinde kavga çıkar. Ben bütün yıl uyudum, niye vergi ödüyorum ki? Diğer kedi cevap veriyor. Madem öyle, senin tüy dökmelerinden yapılan yastıklardan gelen geliri de beyan et bakalım. Sonuç? İnsanlar çalışıyor, kediler vergi ödüyor. Ama her zamanki gibi kazanan yine kedi. Çünkü devlet bile onların kucağında mırıldamaktan kendini alıkoyamıyor.
Abone olup beğenmeyi unutmayın.